Gençler, video geçmeden önce kanala abone olup videoyu like atarsanız çok mutlu olurum. Twitch kanalım ve Discord adresim açıklama kısmında mevcut. Oradan gelirseniz çok mutlu olurum. Yayınlarda sürekli sizle birlikte oynuyoruz, çekilişler yapıyoruz. Hem Steam Random Key hem de sunucuda VIP veriyoruz. Çekilişlere katılmak için ve benimle birlikte oynamak için yayınlara katılırsanız çok mutlu olurum. Twitch kanalımın linki açıklamada mevcut. Oradan gelirseniz sevinirim. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Herkese merhaba gençler, ben HzErko. Bugün sizlerle beraber uzun zaman sonra MineToon'da tekrar video çekiyorum. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Eğer bu video 25 like gelirse yine bu tarz videolar daha fazla gelecek. Uzun zamandır çekmiyordum. Yeni güncellemeler geldi, onlardan bahsedeyim. Oylama menüsü eklendi. Yani açıkçası vardı da <clears throat> yeni oyun modları eklendi. Sadece OP ile su yükseliyor vardı eskiden. Artık Void yükseliyor var. Donor OP modu var. Donor OP modunda her şey var. Netherite var, buyu var yani. Oyunun en mega hali, en ultra OP. Elytra'da da Elytra var zaten. Elytra ile fişek zaten en çok istenen oyun modu buydu. Çoğunuz zaten biliyorsunuzdur. Yani biliyorsunuzdur. Ama uzun zamandır getirmemiştik. Artık sunucuya eklendi ve takımsız oyun modunu buradan seçebiliyorsunuz. Ama Elytra OP modunun şöyle bir özelliği var. İki defa üst üste seçilirse eğer, yani üst üste iki defa seçilirse üçüncü oyun modunda seçilmiyor. Hem lag önlemek için hem de insanların sıkılmaması açısından. Çünkü bunu yapmasaydık eğer her el Elytra seçiliyordu ve sevmeyenler falan var yani illa. Elytra'yı sevmeyen bir sürü kişi var oyunda. Herkes sevecek diye bir şey yok. O yüzden öyle bir özellik var. Bu arada Discord adresim ve Twitch adresim açıklama kısmında olacak. Bir takip ederseniz çok mutlu olurum. Discord'a gelip yeni hem güncellemelerden hem de videolardan, yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Her gün aynı saatte yayındayız Twitch'te. Öğlen 1 gibi, 1.30 gibi açıyorum. Genelde 1'de açıyorum şu zamanlar ama 1.30'da da açabildiğim zamanlar oluyor işim olursa eğer. Meşgul olursam. Şöyle şunları ayarla. Balta yapmış mıydık? Yapmışım, tamam. Ayarlayalım şunları, hemen çıkacağım yukarı. Seni second'la takılmışız bu arada, gel. Görmüştür bizi. Burada yakın zamanda yeni oyun modları da eklenecek. Zaten şu anda sunucuda aktif olan oyun modları Arcade Games ve Bed Wars. Ve şunu söyleyeyim, önceki videomdan bu yana, yani önceki videoyu çektiğim zaman Mayıs ayındaydı yani lag yükseliyordu. Bayağı bir lag sorunları falan oluşuyordu ama artık şu anda hiçbir şekilde lag sorunu yok. O konuda söyleyeyim yani. Lag için sunucuyu bırakanlar falan oluyordu. Onlara söyleyeyim yani, illa video izleyen vardır aralarında.
Kontrol sendeydi.
Artık hiçbir şekilde sunucuda lag sorunu yaşanmıyor yani o konuda emin olabilirsiniz.
Atlama hakkın vardı. Etmek için çalma Listelerini indirip çevrim dışı dinleyebiliyordun.
Şu anda laksız.
Karışık çalmak zorunda bir seçenekti.
Eskisine göre daha güzel. Yeni oyun modları eklendi.
Tabii ki tüm müzikler kesintisizdi.
Yani oyun modu dediğim Live içine oyun modu eklendi.
İyi bir haberimiz var. Hiç de geç değil.
Şu anda Arcade Games'e Bed Wars var. Onun yanında Faction eklenecek yakın zamanda.
Premium seni bekliyor. Daha fazla bilgi edinmek için reklama dokunman yeterli.
Ve başka bir sürü oyun modu eklenecek. Bir tane çok güzel bir oyun modu eklenecek. Onun için spoiler vermeyeceğim. Live gibi. Bence Live daha fazla oynanacak gibi düşünüyorum ben ama geldiğinde göreceksiniz. Yakın zamanda gelecek. Benim düşüncem bir iki hafta içerisinde getirebilir sunucuya. Şimdi çıktık yukarı. Kaçıncı kattayız? Tamam, bir 30 kat kaldı. Burada KT2'sini de seçtim. KT2'nin özelliklerini söyleyeyim. Bir adamı kestiğiniz zaman size güç 2 veriyor. Güç 2 büyüsü veriyor belli bir saniye boyunca. O yüzden ikinci kişi keserken daha fazla şey yapabiliyorsunuz yani. Yani seri katil gibi bir şey. Birini kesiyorsun, diğerini kesiyorsun. Güç veriyor. Daha hızlı kesebiliyorsun. Şöyle bir geçelim. Orada yorumlar kısmında şey belirtmeyi unutmayın. Hani diğer videoları nasıl çekelim? Craft mı, bizim sunucuda mı? Mesela Bed Wars, Arcade Games'e falan çekebilirim. Önceki videolarımı eski bilgisayarımda çektiğim için bayağı bir şeydi yani, sıkıntıydı. Hem FPS sıkıntısı hem de görüntü olarak. Artık yeni bilgisayarda olduğum için videoları daha rahat çekebileceğim. YouTube'da çok boşlamak istemiyorum ama elimde olan bir şey değil çünkü yayınlardan pek fazla vakit kalmıyor video çekmeye. Ama yine de çekmeye çalışacağım buraya da. Şimdi takalım hemen Elytra'yı. Şöyle fişekleri şuraya alalım. Taşı buraya aldık. Kovayı buraya, tamam. Ev mi yapıyor onlar? Değişik bir yer yapmışlar. Bu arada Twitch'te de sürekli çekilişlerimiz oluyor. Hem oyun içinde VIP çekilişi, mesela şöyle göstereyim. Burhamagas kazanmıştı çekilişi. Bir kişi de kazanmış, şu an oyunda bilmiyorum ama bakayım. Yok, oyunda değilmiş. Bir kişi daha kazanmıştı. VIP çekilişleri yapıyoruz arada sırada. Yani çoğunlukla yapmaya çalışıyorum çekilişleri. Steam random cash çekiliş yapıyorum bazen. Bazenleri VIP. Yakında premium çekilişi yapmayı düşünüyorum. Premium'da yapmamın sebebi emin olamıyorum yani, bazen güvenilir olmuyor. Premiumlar kaybolabiliyor bazen. Risk atmamak için genelde Steam Random Cash çekilişi yapıyorum. O daha güzel oluyor. Onlara da katılmak için yine dediğim gibi yayınlara katılabilirsiniz. Zaten yaptığım zaman Discord'dan oylamasını açıyorum. Oylamasını demeyeyim, duyurusunu veriyorum yani Discord'dan. İlk baş biz bu adamları da alacağız galiba.
Sağdan gelen var mı bakayım? Aşağımızdan falan. Yok, güzel. Su akıtmadığım sürece zaten gelmezler herhalde. Onlar da ev gibi bir şey yaptı. İçeride bekliyorlar. Burhan Magas geliyor sol taraftan. Hangisine gitsek? İçeride kaldı o ya. Bunları mı dalsam acaba? Sağdan da geliyor. Tamam, sen onlara dal. Biz de Bro Amagas'a dalalım sol taraftan. Ya da biz de iki taraftan mı dalsak onlara? Hem o taraftan hem bu taraftan. Zor durumda bırakalım. Bu arada sıralama hakkında da bahsedeyim. Lavuxor'da artık sıralamaya girince <clears throat> kredi alabiliyorsunuz. Birinci 15 kredi, ikinci 10 kredi, üçüncü de 5 kredi alabiliyor. Yani sıralama kasmak istiyorsanız yani artık bir sebebiniz var. Sitemiz de açıldı bu arada. Siteye de yine açıklama kısmına koyarım site linkini. MineToon'un. Oradan alışveriş yapabiliyorsunuz. VIP. İsterseniz biriktiriyorsunuz, isterseniz direkt kullanabiliyorsunuz. Yakın zamanda skin paketi falan da gelecek. Şu anda sunucuda onu kaldırdık. Sadece premiumlar yapabiliyor. Çünkü uygunsuz skin yapanlar falan olurdu. Dalalım size. Hemen kaç zaten. Gel bakalım. Helal sana. Ben mi attım, bizim adam mı attı? Aynı anda atladık üstüne ama. Güzel. Bunu attık. Kendim Bed Wars oyunu gibi hissediyorum. Rushlıyoruz ya böyle. Yusuf'u da attık, tamam. Bu arada artık gizemli toz eklendi. Sunucuya kasa eklendi, onu da söyleyeyim. Adam öldürdüğünüz zaman size gizemli toz veriyor. Hem coin veriyor hem de onun yanında gizemli toz da alabiliyorsunuz. Onları biriktirip kasa alabiliyorsunuz. Siteden de kasa satım var bu arada. İsterseniz siteden satın alabiliyorsunuz bunu. Ama oyundan gizemli toz biriktirip de alabilirsiniz de oyundan çok uzun sürer. Siteden almak daha hızlı oluyor yani. Alan birkaç kişi var. Sıralama kasıp sıralamada gelen kredilerle de alabilirsiniz. Kafanıza göre. Her türlü alabiliyorsunuz. Burada hiç fişekleri kullanmadık. Hiç düşmedik Allah'tan. Şurada ne yapıyorlar ya? Oha. Ha, bizim adammış, tamam. Burası ana baba günüydü. Hepsi düştü herhalde aşağıya. Hala 4 kişi falan var sanırım. 3 kişi kalmış. Biri havada. Allah Allah.
Arkalandı bizim adam, biz de onu arkalayalım. Güzel. Keşke ölseydi, havada güzel olurdu. Çok iyiyiz. Artık fişeği kullanmanın zamanı geldi. Tam yerine kullandım bence. Onu aslında alırdık orada ama. Neyse gel bakalım. Birisi öldü orada. Yapılma falan var mı? Almış yapıları bak. Tüh ya. Biraz yanlış kullandım ama olsun. Kaç kişi kaldı? 10 kişi kaldı. Güzel. İlk 5'e kalırız bence. Ama umarım oyunu alırız. Şimdi adam burada. Yapmayın şunu. Kaç kişi kalmış? 9 var şu an. Lav da geliyor. Bir fişeğim kaldı, onu da kullanıp artık göğüslüğü takacağım. Lav gelecek zaten. Drop var bu arada. Şu drop'u salın bana. Hadi bir koruma 3 göğüslük. Çıksa mükemmel olur diyeceğim de. Ama gaz salacak mıyız derken öldük ya, alana çarptık. Tüh. Aga be. Öldük, alana çarptık. Neyse, yapacak bir şey yok. Hafif bir bilgilendirme videosu. Şöyle güncellemelerden bahsetmek istedim. Aynı zamanda oynayayım diye. Bu arada yayından sonra çekiyorum. Biraz enerjim olmayabilir, o konuda kusura bakmayın. Videoya like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Discord adresime katılırsanız sevinirim. Hepsi açıklamada var. Tüm linkler açıklama kısmında. Sunucunun IP'si ve Twitch kanalının açıklamada. Gelirseniz çok mutlu olurum. Her gün aynı saatte yayındayız. Öğlen 1, 1.30 gibi açıyorum her gün. Gelirseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ve tabii ki yayınlarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.